Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Direkt. Golü üstten arıyor. İlk gol geldi. Güzel çıkardı. Ağları deldi. Sürekli doksanı görüyor. Örümcek ağlarını temizledi. Ayağının içiyle vurdu. Top ağlarla buluştu. Farkı kapatmak imkansız ve top ağlarda. Çok zevkli bir maç oluyor. Yukarıdan gol peşinde. Mükemmel bir gol. O nasıl bir şut? Alttan gol ama tam doksana taktı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Topu havada tuttu. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Alta doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vuruş. Allah'ım bu nasıl savunma? Vurdu ve gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. kırk beş saniyeyi doldurduk. Gol olup yağıyor. İyi vurursa gol olur. Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Müthiş karşıladı. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaştı. Top ağlarla buluştu. Yerden gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Yerden gol arıyor. Gol, gol, gol. Kafasıyla vurdu. Bu gole şapka çıkar. Yerden bir şut. O kadar kolay. Vurdu ve gol. Tekme tokat alıyor ve rakibini kızdırıyor. Maçın bir akıl dolu bir vuruş. Sürekli doksanı görüyor. Kafayla topu uzak. O nasıl bir şut? Kaleye baktı ve şut. İşte gol. İşte gol. Artık son düdük. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Yok böyle bir gol. Düdükle birlikte maç bitiyor. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Direkten döndü. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Yerden gol peşinde. Topu kafasında sektiriyor. Top ağlarda ve gol. Yerden yuvarladı. Kafa vuruşu geldi. Skor iki sıfır. Top bombaya döndü. İşte bu kadar. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Alta doğru vurdu. Maç şimdi üç bir. Güzel bir kafa vuruşu. İnanılmaz bir gol. Nefis. kırk beş saniyeyi geride bıraktı. Direğe çarptırarak attı. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Kafasıyla vurdu. Süper bir gol. Ters yön kullanıldı. Yerden gol peşinde. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Yok böyle bir gol. Arka arkaya gollerle gol. Topa yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor? Maçın son otuz saniyesi. İşte bu kadar. Ayağının içiyle vurdu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Oradan golü var. İyi kurtardı. Kafa vuruşu geldi. Şanssız direkten sekiyor. Çift gol. Kafasını büyüttü. Tekrarını izliyor gibi buzu bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Rakibini şaşırtan mükemmel bir son saniye golü. Gözler artık hakemde. İyi vurdu. doksan saniye sona erdi. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı. Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol çok hızlı geldi. Sürekli doksanı görüyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Havadan vurdu.
Top geçirmiyor. Harika savunma. Sub-Zero misali kale buzla. Büyük top basıldı. Yerden bir şut. Şanssız direkten sekiyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Sahada gol, her yer top. Şimdi ne olacak? Golü üstten arıyor. Bu golü hangi kaleci kurtarır? Topu görse bomba der sözü gerçek oldu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Allah'ım gol! Yerden sert vuruş. Kendi kalesini yokluyor. Rakibinin altından gol peşinde. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Maçı yarıladık. Her şey yön şaştı. Gol, gol, gol. Yerden sert vuruş. Çivi gibi çaktı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Maçta yavaş yavaş sonlara inanılmaz bir gol. Nefis. Yerden bir şut. Güzel bir kafa vuruşu. Şansını kafayla denedi. Kalesini mükemmel savunuyor. Yine alt tarafa doğru topu doksana astı. Atak başlatmaya çalışıyor. Gol geldi. Gol geldi. Ayağının içiyle vurdu. Fileleri havalandırdı. Maçın biti mükemmel bir gol. Kaleye baktı ve şut. İşte bu kadar. Golü engelledi. Direkt geçit vermiyor. Bomba kullanıldı. Kalede çok bekliyor. İşte son düdük.